Bu videoda gönderi inceleme sayfasına yönlenme işlemini yapacağız. İncele butonuna tıkladığımızda gönderinin ayrıntılı görebileceğimiz sayfaya geçeceğiz. Ve buradan da yorum ekleyebileceğiz. Ben şimdi farklı bir kullanıcıyla yeni bir gönderi paylaştım. Tabii bunun için incele sayfasını oluşturmamız lazım. Views klasörüne geliyorum. Browse diyorum. Browse nokta vue dosyasını oluşturalım. Hemen bir template oluşturuyorum. Ve template'in içerisinde de H iki olsun, incele yazsın. Peki bu incele sayfasını kimler görecek? Ana sayfadan yönlendirme yaptığımız için herkesin görmesi gerekiyor. Burada bir ayrıntımız var. Herkes görecek ama herkes bu gönderiye yorum yapamayacak. Sadece giriş yapanlar yorum yapabilecek. Bunu da ilerleyen videolarda ayarlayacağız. Şimdi yönlenme işlemini yapalım. İndeks içerisinde önce route ayarlaması yapmamız lazım. Buraya geliyorum. Browse sayfasını da import ediyorum. Browse sayfasını import ettikten sonra before enter fonksiyonu kullanmayacağımdan dolayı şöyle login sayfasını kopyalayabilirim. Slash browse diyorum. Burayı devam ettireceğiz. Name ve component'i de gelip ismini ve komponenti browse dedim. Şimdi tabii hangi gönderi olduğunu bilmem lazım. Bunda query string içerisinde yakalayacağız. Yönlenirken yönlendirdiğimiz gönderinin I D'sini de alarak yönlenecek. I D'si sürekli değişeceği için burada değişken tanımlaması yapıyoruz aslında. İki nokta üst üste I D dedim. Şimdi yönlendirme işlemini yapabiliriz. Nereden yönlenecek? Ana sayfadan. Home nokta vue içerisine geliyorum. Burada incele butonumuz A etiketiydi. Bunu router link olarak değiştiriyorum. Router link olarak değiştirdikten sonra iki nokta üst üste to dedim. Yönlenme işlemini yapacağız. Çift tırnak açıyorum. Çift tırnak slash browse deseydim direkt browse'a yönlenmiş olacaktı. Ama burada ben değişken tanımlayacağım. Hangi değişkeni tanımlayacağım? V for içerisinde g nokta I D'yi vermem lazım. O yüzden tek tırnakla yazıyorum sabit alanları. Tekrar bir slash atalım. Tek tırnak. Ardından artı g nokta I D. Yani çift tırnak içerisinde to attribute'ünü tanımlıyorum. To attribute'ünü normalde iki nokta üst üste demeden tanımlardık. Burada değişken tanımlayacağımız için iki nokta üst üste to dedik. Birinci farkımız bu. İkinci farkımız da çift tırnakta sabiti, artı diyerek de değişkeni yönlendirme linkine verdim. Evet. Şimdi yönlenebiliriz. İncele dediğim zaman linke baktığımızda slash browse slash I D olarak geldi. Diğer bir gönderiye bakacak olursak I D'sinin değiştiğini görüyoruz. Peki ben incele sayfasından bu I D'yi nasıl yakalıyorum? Browse içerisinde script alanını oluşturalım. Script'te de Vue Router içerisinde bulunan useRoute ile yakalamış olacağız. Import dedim. Süslü parantezi açtım. Use route diyorum. From Vue Router ve bunu kullanarak da I D'yi yakalayacağız. Nasıl kullanıyoruz? Setup'ta önce bir route oluşturalım. Const route dedim. Eşittir. Use route'tan oluşacak zaten. Ardından da console nokta log diyelim. Route nokta parametre olarak gelecek I D'miz. Route'un içerisinde de parametrelerimiz var ama önce route'u incelemek istiyorum. Baktığın zaman yönlendiğimde route burada hazır durumda. Route'un içerisinde verilerimiz var. Bu verilerden biz parametreleri kullanacağız. Path'i de kullanabiliriz. Path'i açtığımızda görebiliriz. Query'i de kullanabiliriz. İsmi de kullanabiliriz. Parametrelerin içerisinde de I D bilgisi yer alacak. Gördüğünüz gibi value'da I D bulunuyor ve I D tam olarak istediğimiz şey o gönderinin I D'si. O zaman şöyle de gösterelim. Route nokta params nokta I D dediğimizde ki bu I D bizim oluşturduğumuz yönlenmeden dolayı I D oldu. Burada farklı bir isim verseydik burada yakalarken de o ismi kullanacaktık. Evet. Konsola baktığımızda gönderinin I D'sini çok kolaylıkla yakalamış olduk.